Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir süredir demokratik haklarını kullanarak grev yapan eğitimciler yargı yoluyla baskı altına alınmaya başladı. Milli Eğitim Bakanlığı çalışanlarının katıldığı grevde dört kişiye izinsiz greve katıldıkları gerekçesiyle hapis cezası verildi. Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Yönetim Kurulu Başkanı Selma Eylem'in yaptığı yazılı açıklamaya göre Heves Sönmez Piro, Büge Karpazlı, Devrem Ayda ve Rıfat Can, grev yasağının yürürlükte olmasına rağmen iş bırakma eylemine katıldıkları gerekçesiyle iki ay hapis cezasına mahkum edildi. Mahkeme kararında sanıkların kamu hizmetini aksatacak şekilde toplu iş bırakmaya gittikleri ve yasağı bilerek ihlal ettikleri belirtildi. Savunma tarafı ise kararın çalışanların temel hak ve özgürlüklerine aykırı olduğunu vurgulayarak bir üst mahkemeye istinaf başvurusunda bulunacaklarını açıkladı. Selma Eylem açıklamasında "Onların susturulmasına izin verme.
Anayasa ve yasa tanımayan, hırsızlık, soygun, rüşvet, fakirlik, torpil tüzüğünü yaratıp bundan nemalanan ve nemalattıranlar disiplin tüzüğüyle gündem ve
Grev bir suç değildir, haktır. Bugün onlar içerideyse yarın hepimiz sessiz kalırız. Eğitim için, emek için, adalet için direniş şimdi başlıyor" dedi.